Cumhuriyet tarihinde opera sanatına özel ilk bina olarak 2017 yılında ihalesi yapıldı. 2018 yılında ise inşasına başlandı. O inşaat bir türlü bitmedi.
Tunç Soyer'in bitireceğim deyip bitiremediği işlerin başında geliyor. Sadece bu yok tabii. İZSU'nun merkez binasını da yarım bıraktılar. İzmir'in birçok projesi de yarım kaldı.
İzmir Karşıyaka'da yapımı için 5 yıl önce ihalesi düzenlenen ancak bir arpa boyu yol alamayan opera binasının inşaatı durdurulduktan sonra artık görmüş olduğunuz gibi çürümeye terk edildi.
İstanbul Taksim'deki opera binasını 2018 yılında kapattık. Bunlar 2017'de temel attılar. Biz kapattık, yıktık, 2021'de açtık ve bu projenin tam %30 daha büyük bir projesini ve tescilli bir eseri aynı şekilde hayata kaldıran, yani bu yeni bir yapı da değildi. Yıktık, bitirdik ve açtık. 2021'den beri Devlet Kültür Bakanlığı, Devlet Tiyatroları, Opera Balesi'nin hizmet verdi. İstanbul'un kalbinde bir opera binası inşa ettik.
Binanın inşaatı için bugüne kadar toplamda 350 milyon liraya yakın para harcandı. Ancak sadece %45'i tamamlanabildi.
Yapımı yılan hikayesine dönen opera binasının yaşlı bakım merkezi dönüştürüleceğini iddiasını İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer reddederken binanın akıbetinin ne olacağı hala bilinmiyor.
Burada Mavişehir'in kalbinde siz 30 bin metrekare bir yerde 70 bin metrekare bir inşaat alanı çöplük olarak seyrettirmeyi İzmirli'ye hak görüyorsunuz. Sonra da diyorsunuz biz kültür sanatın kalbiyiz.